Değerli onuncu sınıf öğrencilerim, hepiniz coğrafyaya hoş geldiniz. Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeryüzü şekilleri ile beşerî faaliyetler arasındaki etkileşim ünitesini işleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir kavrama geçiyoruz ve artık son, yani fiziki coğrafyada işlediğimiz son konu olacak. Bundan sonra nüfus konusuna ilerleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birinci dönem birinci yazılı ve tekte bitir serimiz ile coğrafya sınavından harika sonuçları aldık ve ikinci sınav için çalışmalarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Tüm çalışmaları YouTube Enes Hoca Coğrafya kanalında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hem genel tekrarlar, hem soru çözümleri, hem de sınava hazırlık videoları kanalımızda olacaktır arkadaşlar. Ve yine baktığımızda özellikle hocam sadece coğrafya değil, diğer derslerin hepsini istiyorum diyorsanız Hız Akademi kanalında arkadaşlar hepsini bulabileceksiniz. Hız Yayınları, Hız Yayınları Lise kanalında hepsine erişebileceksiniz. Hadi hazırsanız yeryüzü şekilleriyle şöyle bir beşerî faaliyetler arasında etkileşim nedir buna bir bakalım. Bunları birazcık yorumlayacağız arkadaşlar. Yani bu ünitemiz bir tık yorumlama ünitesi. Yani burada öğrendiğimiz bilgileri, coğrafyada öğrendiğimiz bilgileri günlük hayatta nasıl uyguluyoruz? Günlük hayata nasıl devşiriyoruz? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Hadi hep birlikte videoyu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi geliyor. Neresi geliyor? Buradan ilk başta örneklerle başlayalım. bir. Coğrafi koşulların beşerî faaliyetler üzerine etkisi. Hocam ben coğrafi koşulun nasıl olduğunu artık biliyorum. Coğrafi bakış açısını artık öğrendik, bunu biliyoruz. Peki hocam ne var? Beşerî faaliyet. Ne demekti hocam beşerî faaliyet? İnsanların doğada yaptığı faaliyettir. Tarım, hayvancılık, madencilik, ormancılık, sanayi faaliyetleri, yerleşme faaliyetleri, kültür, sanat, dil. Bunların hepsi beşerî faaliyettir. Yani insan içerisine şey... yapılan faaliyet içerisine insan giriyorsa bu bize beşerî faaliyet söz konusudur diyeceğiz. Hadi gelin bakalım burada. Özellikle baktığımızda coğrafi koşullar bir olayın iklim olabilir, yer şekilleri olabilir, su kaynakları olabilir, yer, özellikle oradaki topografi olabilir. İnsanların gerçekleştirdiği ekonomik, sosyal ve kültürel faaliyetlerin nasıl ve nerede olacağını belirler. Yani burada coğrafyanın en önemli yönü budur arkadaşlar. Örneğin bir yerleşme. Bir yerleşme kuracaksınız. Nereye kurarsınız hocam? Dağlık alana, engebeli alana, eğimli alana yerleşme kurar mısınız? Hayır. Düz bir alana yerleşme daha fazla kurulur. bir, iki. Hocam ben yerleşme kuracağım ama çok sıcak. Kurar mıyım? Hayır. Hocam ben yerleşme kuracağım. Çok soğuk. Kurar mıyım? Hayır. Peki çok sıcak, çok soğuk değilse nereye kurmamız gerekiyor? Ilıman iklimi arkadaşlar. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam olarak ortasında. Zaten insanlar daha çok nerede yerleşmeye başlamışlardır?
Ilıman kuşakta, yani orta kuşakta yerleşmeye başlamışlardır diyeceğiz. Bu bağlamda ılıman iklimlerin olduğu alçak alanlarda, düz alanlarda nüfus yoğunluğu daha az iken, şey daha fazla iken dağlık ve engebeli alanlarda daha fazladır nüfus yoğun, şey, nüfus yoğunluğunun daha az olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada şunu söylüyoruz, bakın örnek verelim. Hocam dünyada dağlar neresi var? Mesela Himalaya dağları nüfusu seyrektir. Alp dağları nüfusu seyrektir. Türkiye'de Doğu Karadeniz dağlık alanları nüfusu seyrektir. Doğu Anadolu dağlık alanları nüfusu seyrektir. Ama Marmara ılıman bir iklim olması hasebiyle ve ortalama yükseltisinin az olması, düzlük bir alan olması hasebiyle nüfusunun yoğun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Birinci yorumumuz buydu. İki, mesela ekonomik faaliyetler. Gelin birazcık da ekonomik faaliyetleri yorumlayalım. Bakın burada özellikle bu konumuzun içerisindeki en temel şey yorumlamadır. Mesela hocam ben tarımsal bir faaliyette uğraşıyorsam tarımsal bir faaliyeti soğuk bir alanda yapar mıyım? Hayır arkadaşlar. Soğuk alanlarda ve sıcaklığın çok yüksek olduğu kurak alanlarda tarımsal faaliyetler sınırlı. Bakın tarım bir ekonomik faaliyettir. Ya hocam mesela çok verimli ovalar olsa, tarım için elverişli yerler olsa, iklim için elverişli yerler olsa buralarda tarım yapılır mı? Evet. Tarım için elverişli toprak, elverişli iklim gerekli. Mesela hocam ben gidip de yerleşme kuracağım, tarım yapacağım, sanayi faaliyetlerini yapacağım diyorsam su kaynaklarına yakın yerleşirim. Çünkü su kaynakları tarımsal faaliyetler için çok ama çok önemli, çok ama çok değerlidir arkadaşlar. Bunları da ne yapmayalım? Unutmayalım. Evet, devam edelim. Mesela yer şekillerine bakıyorum. Dağlık ve engebeli alanlarda ulaşım, ticaret, sanayileşme ne yapmıştır? Gelişmemiştir diyeceğiz arkadaşlar. Bakın bunu görsel olarak da bakalım mesela. Şimdi bakın burada yorumlar yapıyoruz. Bir, böyle bir yerleşme var. Ne yapmış bunlar? Özellikle düz bir alana yerleştiğini görüyor musunuz? Bakın bir ovaya yerleşmişler. Ama etrafı dağlık olduğu için dağlık alanlara eğimli ve engebeli alanlara yerleşmemişler. Ovaya, bir akarsuyun kenarına yerleşmişler, gördünüz mü? İşte baktığımızda alçak alanlarda, daha nemli ve sıcak alanlarda insanların yerleştiğini görüyoruz. Mesela bir diğeri ekonomik faaliyet olarak bakın burada bir doğal olarak bir akarsu var. Akarsuyun üzerine bir ulaşım aracı olan köprüyü yapmışız arkadaşlar burada. Bu gibi örnekleri vereceğiz. Devam edelim örneklere. İkinci de beşeri faaliyetlerin coğrafi koşullar üzerine etkisi vardır. Şimdi bizim yaptığımız bazı faaliyetler coğrafi koşulları da etkileyebilir arkadaşlar. Mesela su kaynaklarında baraj yapımı, nehirlerin akış yönünü, hızını etkiler. Nasıl yani hocam? Geldiniz arkadaşlar, şuraya bakın, çok güzel bir görselimiz var. Buraya bir tane baraj yaptınız. Normalde bu akarsu buradan akıp gidecekti ama siz bu baraj sayesinde buradaki akarsuyu ne yapıyorsunuz? Kontrol altına alıyorsunuz. Hem hidroelektrik yani Buradan sudan elektrik elde ediyorsunuz hem de buradaki akarsuyun akış rejimini, akış yönünü ve hızını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Etkileyebiliyorsunuz burada. Bunlar çok ama çok önemli. Başka örnekler var mı hocam? Evet var tabii ki. Mesela taş küre litosferde tarım vardır. Tarımsal faaliyetler vardır. Kitabımızda bunlarla ilgili çok fazla örnekler var. Biz konuyu, mantığı anlayalım diye her örneği almadım. Çoğu örneği aldım arkadaşlar. Ve buralardan birazcık yorumlar yapmamız gerekiyor. Mesela baktığımızda tarım faaliyetlerinde işte erozyon riskinin artması, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, toprak yapısının değişmesi, özellikle bizim toprağa verdiğimiz faaliyetler ya da mesela şehirleşme, maalesef tarımsal alanları şehir yerleşmesini açmak, bitki örtüsünün azalması gibi faaliyetler burada litosfer ya da biyosfer üzerine etkisini örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Bu konudaki temel mantığımız bu aslında. Çok basittir, çok kolaydır ve soru gelirse rahatlıkla inşallah yapabileceğiniz bir yerdir arkadaşlar burası. Devam edelim. Peki başka neler var? Bir de arkadaşlar bakın şurada yapay zeka ile yaptık arkadaşlar bunu. Şöyle bir görsel yaptık yapay zeka ile. Şimdi bu görsel bize ilk önce görseli bir yorumlayalım. Bakın burada eğlenen insanlar var ama bak nereye kurulmuş hocam? Bir vadi içerisine kurulmuş bir e, neyi görüyoruz? Yapıyı görüyoruz. Hocam burada ormanlar çok fazla. Evet. O zaman ahşap evler var. Bak görüyor musunuz? Arkadaşlar bak doğa insan yaşamını nasıl etkiliyor arkadaşım? Yorum yapalım. Ahşap evler var. Niye hocam? Çünkü oradaki temel faaliyet orman. İnsanlar ormandan bulduğu ağaçları ne yapmışlar? Ahşap evler yapmışlar. Bir, iki. E buraya bakıyorum arkadaşım. Burada yiyeceklerine, giyeceklerine, geleneklerine, göreneklerine, kıyafetlerine kadar arkadaşlar her şeyi etkileyen temel faktör nedir burada? Kesinlikle ama kesinlikle coğrafyadır diyoruz. Bakın gerçekten yapay zeka güzel hazırlamış arkadaşlar. Arkada horon oynayan ee, kadınlar var. Kadınları görüyoruz burada. Ki bu özellikle baktığımızda özellikle horon, tulum, kemençe bu gibi faaliyetler Karadeniz'de çok fazla arkadaşlar. Ya da mesela baktığımız zaman mimari yapıda ahşap evleri görüyoruz. Ve özellikle baktığımız zaman arkadaşlar burada yine kendi yemeğini kendi yapan bir kadını görüyoruz burada. Ki özellikle Karadeniz'de bunu çok fazla rastlarız. Ki yapay zeka da bunu çok güzel çizmiş. Ee, gerçekten tam böyle verdim şeyleri. Hepsini güzel çizdi. Yani buradan yorum yapabilir miyiz? Evet hocam, bir sürü yorum yapabiliriz. Arkadaşlar mesela Karadeniz'in havası serttir. Havası sert olduğu gibi insanı da serttir arkadaşlar Karadeniz'in. Böyle birazcık ne söyleyebiliriz Karadeniz'le ilgili? Ee, doğal etki insan yaşamı üzerine gelenekler, görenekler, kültürel yapı üzerine, hatta oyunlar üzerine arkadaşlar etkili olduğunu söyleyebiliriz buradan.
Gelelim şimdi arkadaşlar ki kitabımızdaki örneğimiz Nevşehir Kapadokya örneği vardı. Nevşehir Kapadokya'da bu şekilde yine bunu da arkadaşlar A I ile yani e, yapay zeka ile oluşturduk. E, bu şekilde peri bacalarını görüyoruz ama arkadaşlar geçmişten günümüze insanlar peri bacalarını farklı faaliyetlerde kullanmışlardır. Mesela peri bacalarında yer alan volkanik tüfler, volkanik malzemeler kolay işlenebilir. Kolay işlenebildiği için buradaki tüfler arkadaşlar oyularak ne yapılmıştır? İçleri yerleşme olarak kullanılmıştır. Konut olarak kullanılmıştır. Hayvan barınağı, tarım ürünlerinin deposu yani bugünkü kiler olarak kullanılmış arkadaşlar. Ve yine baktığımızda savunma amaçlı yeraltı şehirleri kurulmuş ki burada Derinkuyu yeraltı şehri çok çok önemli arkadaşlar. Derinkuyu yeraltı şehri. Yine ekonomik olarak da ikonik yeryüzü şekilleri ki Kapadokya'daki peri bacalarını görebiliyoruz. Yani buradaki doğal bir oluşum, yani doğal bir oluşum ne var hocam? Peri bacası. Bu peri bacası burada insanların yerleşmesini, insanların hayvanları için barınağını, insanların depolarını, insanların arkadaşlar savunma ihtiyacı için yeraltı şehirlerini ve özellikle baktığımızda günümüzde ise turizmsel faaliyetleri etkilemiştir. Yani görüyor musunuz? Bir doğal oluşum insan yaşamını nasıl etkiliyor arkadaşlar? Bunu da burada ne yaptık? Görmüş olduk. Şimdi bakın yine kitabımızdan örneklerle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın burada anlattığımız her şey onuncu sınıf Milli Eğitim kitabıyla birebir uyumlu arkadaşlar. Oradaki örnekleri alıp birazcık farklılaştırıp buraya koyuyoruz biz. Çünkü oraya paralel gitmek zorundayız. Çünkü Maarif modeli bunu istiyor bizden. Şimdi sizlere örnekler vereceğim burada ki kitabımızda da var bu örnekler. Türkiye haritasına vermiş. Bu örnekleri yorumlayalım. Neyle? Yeryüzü şekilleriyle beşerî faaliyetler arası. bir. İstanbul Boğazı. Bakın İstanbul Boğazı önceden bir akarsuydu arkadaşlar. Akarsu yatağının deniz istilası altında kalmasıyla oluşmuş bir riya kıyı tipiydi İstanbul Boğazı. Bakın burada neyi görüyorsunuz İstanbul Boğazı'nda? Bir ticari faaliyeti görüyoruz. Deniz ulaşımını, ticareti görüyoruz. Gördünüz mü? Bir akarsu ya da bir doğal oluşan boğaz insanlar için önemli bir geçim kaynağı olmuş. Bir diğeri bakın Uludağ. Bursa Uludağ'a baktığımızda bir kayak turizmini görmekteyiz. Çünkü burası özellikle yüksekte yer alması, kar yağışı bunlar doğal oluşumdur. O yüzden kış turizmini etkilemiş. Bakın yeryüzü şekli gördünüz mü? Buradaki yeryüzü şekli ne hocam? Dağlık olması. Beşerî faaliyet ne hocam? Turizm faaliyeti. Bir diğeri Antalya'da sera tarımı. Burada değerli arkadaşlar neyi görüyoruz? Özellikle iklimsel bir olayın, iklim burada sıcak ve nemli bir iklimin sera yapımında yani tarımsal faaliyetlerde kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ve son olarak da Keban Barajı'nı görmekteyiz ki burada da bir akarsu vadisinin önünün kapatılmasıyla oluşan bir barajı, enerji üretimini, elektrik üretimini görüyoruz. Kitabımızda farklı örnekler var. Biz burada yine farklı örneklerle konuyu iyice pekiştirmiş, iyice öğrenmiş olduk.
Yine kitabımız içerisinde etkinliklerimiz vardı. Bu etkinlikleri arkadaşlar buraya doldurdum. Sizler de lütfen ama lütfen kitabınıza doldurun. Kitabınızda hemen bu etkinlikleri göreceksiniz arkadaşlar. E, yeryüzü şekillerinin beşeri faaliyetler üzerine etkisi var. Bunları söylüyor da oraya tek tek yazın, tamam mı? Oradan size istiyordu. Yani siz önceden yazın ki hocalarınıza önceden söyleyin, hocalarınız ödev verirse. Mesela yeryüzü şekillerinin beşeri faaliyetler üzerine etkileri. bir. Ekonomiye etkileri vardı. Nasıl etkilerdi hocam? Mesela düz arazilerde tarım yapılması, sanayi faaliyetlerinin gelişmesi, yerleşmenin gelişmesi. Mesela dağlık alanlarda kış turizminin gelişmesi, daha yeni söyledik. Mesela volkanik arazilerde e, özellikle Kapadokya gibi ya da travertenler gibi, Pamukkale traverteni gibi turizm faaliyeti. Eğimli, engebeli, bol akışlı akarsuların olduğu yerlerde hidroelektrik enerji potansiyeli, düzlük alanlarda ulaşım maliyetinin düşmesi, kıyı alanlarında balıkçılık ve deniz ticaretinin gelişmesi. Bunlar ekonomi etkisi. Sosyal hayat etkisi, dağlık alanlarda ulaşımın zor olması, insanların düş, dış dünyayla iletişiminin azalması, sosyal etkileşiminin hareketliliğinin azalması, güvenlik ve barınma yapıları burada çok önemli ki geçmişte yeraltı şehirleri vardı ve düz alanlarda nüfus yoğunluğunun daha artması gibi faaliyetleri söyleriz. Kitabımızda yine devam ediyoruz. Kültürel doku etkisi. Mesela dağlık bölgelerde insanların izole yaşam sürmesi ya da insanların yemek faaliyeti, müzik faaliyeti, gelenekleri burada etkiler arkadaşlar. Ya da volkanik tüf arazilerinde kaya oyma mimarisinin gelişmesi. Bakın bir kültürel faaliyet. Yani atıyorum Karadeniz'deki insanlar daha çok horon, kemençe gibi farklı faaliyetler oluştururken Kapadokya'da kaya oymacılığı ya da mesela kıyı ve düzlük alanlarda benzeş, yani kültürel çeşitliliğin birbirine çok benzeşmesi gibi faaliyetleri söyleriz. Yerleşme etkisi mesela iç bölgelerde alçak ve düz alanlarda su kaynaklarına yakın olan yerlerde insanların yerleşmesi, dağlık alanlarda insanların çok dağınık bir şekilde yerleşmesi ve küçük küçük kümeler halinde yerleşmesi. Yerleşme alanları bakımında eğim ve baka da çok etkili arkadaşlar. Yine yüksek dağlık alanlarda yerleşme sınırının yukarılara çıkamaması gibi faaliyetleri söyleriz. Gelelim kitabımızda SWOT çerçevesi var arkadaşlar. Hatırlarsanız kitaba hemen bakın. En sonunda bunu da göreceksiniz. Burada artıları, eksileri, güçlü yönleri, zayıf yönleri vardı. Hadi bakalım yeryüzü şekillerinin beşeri faaliyetler üzerine etkilerinde güçlü yönlerine önce bakalım. Nedir? Çeşitli alanlar, özellikle dağ, ova, plato, bunlar farklı bir ekonomik faaliyet sunar, sunar bize. Mesela dağda yaptığımız yaylacılık, dağlarda yaptığımız kış turizmi, ovalarda yerleşiriz, platolarda hayvancılık faaliyeti yaparız.
Doğal savunma ki yeraltı şehirleri yaptığımız gibi doğal savunma alanları ve özgün kültürün gelişimi yani izolasyon örneğini verebiliriz ki Karadeniz buna örnektir. Zayıf yönleri nedir hocam yeryüzü şekillerinin? Mesela ulaşımın zor olması, dağlık ve engebeli alanlarda ulaşımın gelişmemesi, yerleşmenin kısıtlı olması, tarım alanları için uygun alanların olmaması gibi faaliyetleri söyleriz. Bir de ne var? Fırsatlar ve tehditler var. Hadi bakalım. Fırsatlarımız mesela turizm gelirlerinin artması, tanınırlığın artması, peri bacaları gibi, travertenler gibi ikonik ve eşsiz alanların artması, hidroelektrik enerji potansiyelinin artması ve özellikle belirli coğrafi bölgelerde delta ovalarında tarımın ihtisaslaşması yani uzmanlaşması gibi faaliyetler. Peki tehditler ne? Doğal afet maalesef. Dağlık ve engebeli alanlarda çığ düşmesi, kaya düşmesi, heyelan gibi faaliyetlerin olması, erozyon ve toprak kaybının olması ve iletişim kopukluğu gibi faaliyetlerin olması etkilidir. Arkadaşlar bunlar kitabımızdaki ödev konularımızdı. Bunları da konunun içerisine verdim arkadaşlar. Bugünkü dersimizi bitirdik. Umarım güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.